Güvenmeyin.
Mutlu günler. Eğitimin merkezine, başarıya doğru hoş geldiniz. Sayın seyirciler, bugün Mühendislik Fakültesi masaya yatıracağız. Mühendislik Fakültesi'nde hangi bölümler var, buraya nasıl girilir, hangi puan türüyle girilir, nasıl dersler işlenir? Ama özellikle otomotiv mühendisliği üzerine duracağım. Yeni bir isim ama 21. yüzyılın mesleklerinden bir tanesi. Konuklarım Ankara'dan. Evet, günün konukları Atılım Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekan Yardımcısı ve Yazılım Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Ali Yazıcı ve yine aynı üniversitenin Mühendislik Fakültesi'nin Otomotiv Mühendisliği Bölümü Başkanı Profesör Doktor Sayın Demir Bayka. Sayın konuklarım, hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
Tabii Sayın Yazıcı, biz sizlerle geçen yılda yaptığımız programlarla bir arada olmuştuk.
Evet.
Siz buraya aşinasınız, biz de size aşinayız ama aramıza yeni bir dost geldi.
Evet.
Yeni dostumuz da Sayın Bayka.
Evet efendim.
Ama eğer müsaade ederseniz, Sayın Bayka da müsaade ederse, önce ben size şunu soracağım. Çünkü ekrandaki izleyicilerimiz öncelikle Sayın Yazıcı tanımak ister. Kimdir Sayın Yazıcı?
Evet efendim. Yazıcı efendim Kanada'nın Waterloo Üniversitesi Bilgisayar Bilimlerinden doktoralı ve daha sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden emekli bir öğretim üyesi.
Evet.
1999 yılından beri Atılım Üniversitesi'nde bilgisayar bilimleri, yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği ve son olarak da dekanlık idari işleriyle uğraşan bir kişi.
Evet.
Yeni bölümler kurmak, araştırmalar yapmak, projeler getirmek, bunlarla uğraşıyoruz.
Hı hı. Evet. ODTÜ'den geldiniz.
ODTÜ'den emekliyim, evet.
ODTÜ'den emeklisiniz.
Evet.
Şimdi gelelim yeni misafir ya da yeni ev sahibimize.
Evet.
Evet, Sayın Demir Bayka'ya geliyor. Sayın Bayka, öncelikle hoş geldiniz. Biz tabii artık Atılım Üniversitesi'nde iç içe olduk ki biz size hoş geldiniz diyoruz ama Sayın Bayka kimdir?
Ben 1964 yılında üniversiteye ODTÜ'de başladım.
Evet.
Ve orada 42 yıl öğretim üyeliği yaptıktan sonra emekli oldum. Ve hep de otomotiv alanında çalıştım.
Evet.
Motor laboratuvarı benden sorulurdu. Hala da <laughs> oradaki laboratuvarlar benim desteğimle yürüyor.
Sizden soruluyor. <laughs> Mesleğini yürütüyorsunuz.
Şimdi otomotiv mühendisliği bölümünde yeniden laboratuvarlar kurmak ve hayallerimi gerçekleştirmek için yeni çalışmalara büyük bir şevkle başlamış oluyorum.
Atılım Üniversitesi'ne geldiniz dediniz. Ben de şunu soracaktım ama artık soruyu ağzımdan aldınız. Neden atılım diyecektim ama cevap çok daha net. Hayallerimi gerçekleştirmek için buraya geldim. Peki ben size başka bir sorayım. Hayallerinizi gerçekleştirdiğinizi görebiliyor musunuz?
Görebiliyorum. Çünkü burada son derece serbest bir çalışma
Ortam var.
ortamına kavuştum. Ve şimdiden 20 kişiyle başlamış olduğum bir yarış otomobili odaklı bir otomotiv kulübü üniversite içinde 71 kişiye ulaştı ve üniversite dışından da sanayiden de katılımcı üyelerle sayımız artmış durumda.
Evet. Hatta üniversitenin dışından da gelenler var. Evet.
Endüstriye bir sürü seyahatler yapıyoruz, tasarım çalışmaları yapıyoruz ve yarışmaya katılıp birinci olacağız.
Yani siz diyorsunuz ki yavaş yavaş hayaller bir bir gerçekleşecek.
Evet.
Peki Sayın Yazıcı'ya dönüyoruz. Efendim tabii Atılım Üniversitesi'ni bana sayılarla bugüne kadar hangi noktaya geldiniz? Tabii burada müsaade ederseniz bütün vizyon ve misyonunuzu anlatırken fakültenizin de bölümlerini söylerseniz böylece yavaş yavaş artık biz üniversitenin kapısından değil, Mühendislik Fakültesi kapısından içeri girelim.
Evet. Tabii. Girelim. Efendim, üniversitemiz 1997 yılında kuruldu. Bu yıl aslında eğitimde 15. yılını yaşıyoruz. Atılım ailesi olarak bunun gururunu da taşıyoruz. 15. yıldayız. 244 dönümlük bir arazi üzerinde bir kampüs üniversitesi. Şehir merkezine 20 kilometre uzaklıktadır. Ama otobüs, üniversite servisleri, dolmuş gibi ulaşımı çok kolay ve bir eğitim kurumlarının içinde olan bir üniversite. TED Ankara Koleji, Ufuk Üniversitesi inşaatına başladı.
Evet.
Charles de Gaulle Fransız Lisesi ve hemen yakınımızda da Anayasa Mahkemesi var.
Kampüs dünyası.
Kampüs, evet, kampüs ve eğitimle iç içeyiz.
Evet. Evet.
Ankara'da olmanın da bazı avantajlarını da birlikte yaşıyoruz.
Neden? Ankara neden?
Evet, neden Ankara? Ankara'da bir sürü teknokentler var. ODTÜ, Bilkent, Gazi Üniversitesi, bu Ankara Üniversitesi, üniversite dünyası, kütüphanelere erişim, sektöre erişim, teknokentteki firmalara erişim.
Üniversite dünyası.
Bu bizim için bir avantaj olarak görüyoruz. Başkent olmanın, sakin bir şehirde olmanın da tabii başka avantajları var. Üniversitemizdeki fakülte sayısı 5.
Evet.
Hukuk Fakültesi Türkçe eğitim yapar.
Evet. Evet.
İşletme Fakültesi Türkçe ve İngilizce eğitim yapan bölümleri var. Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi. Burada 5 bölüm var. Mimarlığın dışındaki diğerleri Türkçe eğitim yapıyorlar. Fen Edebiyat Fakültesi ve en sonunda Mühendislik Fakültesi var.
Fen Edebiyat.
Toplam 38 tane programla yürütüyoruz eğitimimizi.
Evet.
4500 lisans öğrencisi, 720 yüksek lisans öğrencisi var.
Evet.
Tabii bu öğrencilerimizin %30 kadarı burslu.
Evet.
Onlardan daha sonra da bahsedeceğim.
Evet.
Mühendislik Fakültesinde 13 bölüm var. Aslında 14 tane de program var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi Bilişim Sistemleri Mühendisliği'nin Amerika'daki Texas'taki University of Incarnate Word Üniversitesi ile ortak bir SUNY programı var.
Sunu yapıyorsunuz. Evet, ortak yapıyorsunuz.
2 yılını Türkiye'de, bizim üniversitemizde, 2 yılını da Amerika'daki üniversitede okuyorlar.
Orada.
Bunun dışındaki 13 bölümde kontenjanlarımızdan da hemen bahsedeyim. Elektrik ve elektronik mühendisliği 60, inşaat mühendisliği 60. Bunun dışındaki diğer bölümler mekatronik, bilişim sistemleri, yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, otomotiv, makine mühendisliği, yine en son kurulanlardan enerji sistemleri mühendisliği, uygulamalı kimya ve kimya mühendisliği, bu da yeni bir bölümümüzdür.
Otomotiv. Evet, evet.
İmalat, metalürji ve malzeme mühendisliği gibi 13 tane mühendislik bölümüne sahibiz.
Bölüm var.
Burada da Türkiye içerisinde mühendislik olarak fakülte ve öğrenci bölüm sayısı açısından en büyük fakültelerden birisiyiz.
Şimdi şuna girelim. Siz mühendislik açısından daima Türkiye'deki üniversite ilk ona giriyorsunuz.
Evet.
Bunu açık net görüyorlar. Efendim tabii üniversitede mühendislik fakülteleri bence çok önemli. Yalnızca isim değil, bunların laboratuvarları ve öğretim üyelerinin çok iyi olması gerekiyor. Oldukça da pahalı bir bölümdür bunlar, kuruluşları. Tabii vakıf üniversiteleri de bunları yaparken çok geniş internette çalışmalar yapıyor. Biraz sonra göreceksiniz. Sayın konuklar zaten çok geniş izah edecek. Peki Sayın Yazıcı, biz biraz daha konuyu açalım. Bayka geleceğiz size. Yani otomotivi bırakacağım size.
Evet.
Burada işte araştırmalarınızı istiyorum. Ulusal ve uluslararası işbirlikleriniz var.
Evet. Evet.
Araştırma merkezleriniz var.
Evet.
Ama en önemlisi, bunu geçen yıl özel bir program yapmıştık. Metal şekillendirme mükemmeliyet merkeziniz var. Şimdi ben bunu bırakıyorum sözü size. Bir daha girmeyeyim ki rahat rahat izah edin.
Tamam. Tamam efendim. Şimdi araştırma odaklı bir üniversiteyiz. Dolayısıyla bunun gereğini yapmak durumundayız. Bunu nasıl yaparsınız? Üniversite sanayi işbirliğini geliştirmek zorundasınız.
Tamam.
Bilimsel yayınlara ağırlık vermek zorundasınız. Proje geliştirmek durumundasınız. Geçen yıl üniversitemizde 74 tane proje sürdürülmekte. Bunlar üniversiteye ait projeler, bilimsel araştırma projeleri, TÜBİTAK projeleri, Avrupa Birliği COST projeleri, NSF projeleri. Bunların 55 tanesi, bu 74 projeden 55 tanesi bizim fakültemizde yürütülüyor. Projelerin desteğinde de kurulan tabii araştırma merkezleri var ve bir de mükemmeliyet merkezimiz var. Metal Şekillendirme Mükemmeliyet Merkezi, imalat mühendisliğinin denetiminde çalışan ve Türkiye'deki tek merkezimiz DPT desteklidir ama üniversitemiz kendi katkısının da üzerinde %50 üniversite katkısıyla kurulan bir şekillendirme merkezidir.
Evet. Doğru.
Bizim üniversitemiz %60'ları geçen bir oranda buraya maddi destek vermiştir.
Evet.
Bunun dışında en son kurulan bir merkezimiz var. DEMAM, Demiryolu Malzemeleri Uygulama ve Araştırma Merkezi.
Tamam.
Bu da biliyorsunuz hızlı tren çağı. Bu hızlı tren raylarının geliştirilmesi için önemli bir projeye imza atacak yakında. Bir TÜBİTAK proje başvurusu var.
Evet.
Karabük Demirçelik'le birlikte böyle bir projemiz başlayacak.
Evet.
Bunun dışında SAVTAM, Savunma Sanayi ile işbirliğimiz var.
Evet.
GATA ile işbirliğimiz var, OSTİM'le işbirliğimiz var. SAVTAM Savunma Teknolojileri Araştırma ve Uygulama Merkezi, bu da gündemdedir.
Evet.
Bunun dışında ROTAM, robot araştırmaları ve uygulama merkezleri var.
Evet.
Bu merkezler tabii sizin üniversiteyle sanayi işbirliğini sağlamanıza destek oluyor.
Tabii üniversite sanayi işbirliği derken bir de öğrencilerimiz açısından düşünmek lazım. Öğrenci müfredatlarını bütün programlarımızda sanayiyle, mezunlarımızla ve sektörle işbirliği yapıyoruz.
İşbirliği mi yapıyorsunuz? Yani danışma kurulu gibi bir şey var.
Her bölümün bir endüstriyel danışma kurulu var.
Bak, doğru söylemişim.
Evet, çok doğru söylediniz.
<laughs> Evet.
Bunlarla birlikte yılda 2 kere toplanıyoruz ve onların önerileri, onlarla uyguladığımız anketler, evet, mezun anketleriyle bu müfredatlarımızı da geliştiriyoruz.
Ama en doğrusu budur.
Mezun sayımız 2500. Belki evet, siz daha tam olarak net söylediniz.
2507.
Ve burada önemli bir şey söylemek.
%92 de iş bulmuş.
%92 istihdam oranı var. Bu birebir öğrenciler aranarak tespit edilen istatistikler.
Evet. Evet.
Başarılı öğretim üyelerimiz, başarılı bölümlerimiz var. Mesela GEBİP akademisyenlerimiz var.
Akademisyenler. Evet.
Geçen yıl kimya mühendisi bölümünden bir arkadaşımız, Atilla arkadaşımız GEBİP üyesi oldu. Biliyorsunuz TÜBA'nın, Türkiye Bilimler Akademisi'nin verdiği bir ödül bu.
Evet. Evet.
Genç bilim adamlarını destekleme projesinde bir ödül aldı.
Evet.
Çok başarılıdır. Bunun dışında yine TÜBİTAK ödüllü arkadaşlarımız var.
Evet.
Eğitim Araştırmaları Birliği'nin verdiği bir proje ödülünde naçizane benim de bir projem olmuştu arkadaşlarımla birlikte. Burada bir birincilik aldık 41 proje arasında.
Kutlarız. Evet.
Uzaktan eğitime ve açık ders malzemelerine çok önem veriyoruz. Mekatronik bölümümüzde çok ilginç projeler yürüyor. İnsansıl, hayvansıl araçlar, robot sürüleri, insan gibi davranan robotlar, minyatür robotlar gibi çalışmalarımız var.
Evet.
Yeni malzemeler, yeni kimyevi malzemeler, polimerler çalışmalarımız var. Yani o 55 proje tek tek saymakla bitmez. Bu şekilde yürütüyoruz.
Şimdi projeleri saydınız, sektörel ilişkilere girdiniz de şu uluslararası bağlantılarınızı alayım, ondan sonra otomotive dönüyorum.
Evet. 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 Uluslararası ilişkilerde Avrupa Erasmus programı kapsamında 42 ülkeyle işbirliğimiz var.
Avrupa ülkeleriyle. Evet.
Bu öğrenci değişimi ve öğretim üyesi değişimi.
Tamam.
Ben de bu yıl kısmet olursa bir üniversiteye bir 15 günlük ders vermeye gideceğim.
Hı hı. Gidiyorsun. Hangisine gidiyorsunuz?
İtalya'da Verona Üniversitesi ile bir anlaşmamız var.
Evet.
Oraya bir başvurum oldu. Onu bekliyorum. Başka hocalarımız da Polonya'ya, diğer ülkelere gittiler.
Diğer ne gidiyor?
Öğrencilerimiz bazen gittikleri yerlerden memnun kalıyorlar. Mezun olduktan sonra yüksek lisans çalışmalarına Danimarka'da mesela devam eden öğrencilerimiz var.
Oraya gidiyorlar. Oluyor.
Uluslararası bilişim sektöründe tanınmış ön plandaki firmalarla işbirliği, onlardan kazandığımız proje ödülleri ve yaptığımız projeler var. Uluslararası işbirliğine çok önem veriyoruz.
Evet.
Bunun dışında diğer bölümlerimizde yaptığı ilişkiler, kurdukları ilişkiler, Almanya ile kurdukları ilişkiler, bu metal şekillendirme merkezinin bir ayağı da zaten Almanya'da.
Evet.
Bu işbirliklerimiz var. Diğer işbirliklerinde herhalde hocam, evet buyurun.
Bir şey daha söyleyelim. Şimdi siz Avrupa'dan bir de Asya Uzak Doğu'ya dönelim.
Evet, Erasmus Mundus programında üniversitemizde Moğolistan'dan gelen zannediyorum 3 öğrenci var.
Mundus.
Bir tanesi bilişim sistemleri mühendisliğinde, bir tanesi postdoktora yapıyor, bir üçüncüsünün nerede olduğunu tam bilmiyorum. Bu İtalya'daki Trento Üniversitesi'nin koordinatörlüğünde yürüyor bu.
Evet.
Atılım Üniversitesi de Bu programa dahil olan üniversitelerden biri.
Peki hocam. Şimdi ben dönüyorum Sayın Bayka'ya sözü bırakıyorum. Ben size tek bir cümle, siz bütün otomotiv mühendisliğini anlatıyorsunuz. Nedir, ne okutulur, ne yapılır, stratejisi nedir, efendim burada okuyanlar nereye gider? Evet gençler dinliyorsunuz. Bana en çok sorduğun sorulardan biri yeni bir meslek, otomotiv mühendisliği 21. yüzyılın mesleği. Buyurun efendim.
Şimdi benim bir hayalim var. <clears throat> Öncelikle uluslararası düzeyde bir otomotiv mühendisliği bölümünü mutlaka oluşturacağım.
Evet.
Tabii bu bir misyon gerektiriyor. Misyonum da çok kaliteli mühendisler yetiştirmek ve bunları yetiştirirken de sanayiyle ve hizmet sektörüyle ortak projeler yapmak. Şimdi proje bazlı işe başlayacaksak eğer, o zaman bir eğitim stratejisi oluşturmam lazım. Eğitim stratejim de benim şuna dayanıyor. Bir bilgiyi öğrenmek iki türlü olur. Bunu akıl yürüterekten öğrenebilirsiniz veya gözlemle öğrenebilirsiniz. Akıl yürütmeyle olan yöntem uzun yıllardır ilk çağlardan bu yana hala da birçok üniversitemizde devam etmektedir. Evet. Ancak son yüzyıllarda gözlemle edinilen bilginin önemi iyice anlaşılmıştır. O yüzden ben kendi sistemimi deneysel ve proje çalışmalarına bağlı olarak geliştirmek istiyorum. Ancak bunu yaparken öğrenci merkezli eğitim.
Evet. İstiyorsunuz.
Bu ne demek? Öğrenciler deneysel çalışmalarda doğrudan katkıda bulunacaklar.
Tamam.
Proje çalışmalarında doğrudan katkıda bulunacaklar. Peki proje bazlı eğitimden ne anlıyoruz?
Hı hı.
Burada bir kere uygulamalı projeler olmalı. Yapacağımız projeler laf olsun diye yapılmış projeler olmamalı. İkincisi, bu projelerin hepsinin bir hedefi olmalı. Öğrenci bir proje üzerinde çalışıyorsa birinci sınıftan başlayarak dördüncü sınıfa kadar tabii farklı düzeylerde çalışabilir, projelerin içinde görev alabilir. Mutlaka bir hedefe yönelik olarak bir çalışma yapmalı.
Evet.
Ondan sonra yaygın katkı bekliyorum projelere. Bundan da maksadım şu, otomotiv mühendisliği öğrencisi bir projede çalışırken elektrik mühendisliğindeki bölümlerdeki öğrencilerle, diğer mühendisliklerdeki öğrencilerle birlikte çalışabilmeli. Takım ruhu en üst seviyede oluşturulmalı yani öğrenciler arasında.
Peki bunun bir de başka bir ayağı daha var. Bu projeler aynı zamanda endüstri ile sürekli işbirliği içinde yürütülmeli.
Evet.
Tamam, bu hedefleri ortaya koydum. İlk başta birinci sınıfta öğrencilerimle ne yapabilirim diye düşününce hemencecik bir otomotiv kulübü kurduk.
Tamam.
Bu kulübün bütün otomotiv öğrencileri doğal üyesi.
Tamam.
Aralarında başkanlarını seçtiler, başkan yardımcılarını seçtiler, mali işler, şu bu filan ve çalışmalarımıza başladık. Evet. Bir yarış arabası yapalım.
Tamam.
Herhangi bir yarış arabası mı? Hayır. Uluslararası bir yarışmaya katılacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl New Hampshire'da düzenlenmekte olan Formula Hybrid SAE, Society of Automotive Engineers'ın yürütmekte olduğu yarışmaya katılacak bir yarış arabasını tasarlayalım, imal edelim, yarışmaya katılalım ve birinci olalım arkadaşlar dedim. Herkes çok heyecanlandı.
Evet.
Bu senenin ortalarında rektörümüze, rektör yardımcılarımıza bir sunum hazırladı. Bu birinci sınıf öğrencileri çok da başarılıydılar. Ve şu anda bu öğrenciler bir projenin planlaması, tasarım çalışmaları ile yönelik olarak birçok çalışma yaptılar.
Evet.
Şimdi bunu aynı zamanda bu tür proje etrafında eğitim sistemimi de oluşturmak istiyorum. Yani birinci sınıfta en üst düzey bilgisayar destekli tasarım programları kullanan iki tane programım var.
Evet.
Burada SolidWorks programını hemen üniversitemiz satın aldı. En üst profesyonel seviyedeki şeklini aldı ve öğrencilerimiz şu anda birinci sınıfı bitirmiş olan öğrencilerimiz yetkin bir şekilde tekerlek ve süspansiyon kısımlarını aracın tasarlamış vaziyetteler. Evet. İmalata geçecek seviyeye gelmiş durumdalar. Bunlar daha birinci sınıf öğrencileri. Ancak bu proje ve diğer yapacağımız bütün projeler profesyonel seviyede olacak projeler. Projenin başında diyor ki yapacağınız araç, yani Society of Automotive Engineers'ın önerisi, hafta sonları böyle yarışmalara katılacak olan herhangi bir kimse sizin aracınızın bütün parçalarınızı raftan satın alabilmeli. Bu parçalar ucuz olabilmeli, kolay bakımı olabilmeli, kolay monte edilebilmeli ve yarışa katılabilmeli, yarışı birinci olarak da bitirebilmeli. Yani yük çok fazla. Bundan da öte yapacağınız bütün çalışmaları şeyli yapmalısınız.
Evet.
Analizli ve deneysel bazlı yapmalısınız.
Peki. Ben hemen size söz vermek istiyorum Sayın Yazıcı. Tabii bugünlerde tanıtım günleriniz var.
Evet.
Çok kısa, çok kısa hemen bu konuya değinir misiniz?
Evet. Ben yine mühendislikte eksik kalan bir iki noktayı da söyleyerek devam etmek istiyorum.
Yalnız çok kısa bir süreniz var.
Çok kısa. Mühendislikteki eğitim standartı uluslararası standartlar, ABET, MÜDEK standartlarındadır.
Evet.
Öğrenci sayımız 2000'dir. Bunu söylemeyi unuttum.
Evet.
Öğretim üyesi sayısı da 128'dir. İki tane staj yapar öğrenciler.
Evet.
İsterlerse araştırma projelerine katılırlar. Eğer Bizim ailemize katılmak istiyorlarsa ve üniversitemiz hakkında daha kapsamlı bilgi almak istiyorlarsa yarın sabah 9.30'da başlayacak ve 5 Ağustos'a kadar sürecek. Cumartesi, pazar dahil olmak üzere açık olan tercih büromuza gelebilirler. O saatlerde her bölümde bir öğretim üyesi de görevlidir.
Evet.
Meslekleri hakkında puan analizleri yaptırabilirler. Mesleki konuda sıkıntıları varsa bunları öğrenebilirler.
Evet.
Yazılım, bilişim, bilgisayar mühendisliği arasındaki farkları öğrenmek istiyorlarsa bu bizzat gelip bu farkları bizden öğrenebilirler. Otomotiv, makine ve benzer bölümler arasındaki farkları öğrenebilirler. Rehberlik hizmetimiz 5 Ağustos akşamına kadar sürecek. Bizlerle çalışmak isteyen, araştırma yapmak isteyen, lisans öğrencisiyken araştırma yapmak isteyen öğrencilerimizi ailemize katılmaya bekliyoruz.
Sevgili izleyiciler, tabi burada ayrıca ben atılımlıyım diye olmak istiyorsanız üniversiteye gidebiliyorsunuz ya da atölye çalışmaları var, orada doğru meslek seçimleri yapabiliyorsunuz. Sayın Yazıcı'nın dediği gibi öğretim üyeleri ve rehber uzmanlar sizlere doğru yol bulmak için ne gerekiyorsa onları gösterecekler. Bölümün sonuna geldik. Değerli konuklarım Sayın Yazıcı ve Sayın Bayka'ya bir kez daha teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli dostlar, bu akşam saat 19'da tekrar bir arada olmak dileğiyle hepinize mutlu günler diliyorum.